Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size çok önemli şey göstermem lazım. Ee, ama sadece üç dakikanızı alacağım arkadaşlar. Ama e, görseniz şoka girersiniz yani. Hadi gelin arkadaşlar gidelim. Çok önemli bir şey arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Görmeniz lazım yani. Kameraman Bey şöyle köyümüzü de çek arkadaşlar görsün. Gelin arkadaşlar. Çok önemli şey. Çok. Ha arkadaşlar bu arada e, videoya like atmayı unutmayınız. E, abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Göstereceğim şeye az kaldı arkadaşlar. Varmak üzereyiz. Gelin arkadaşlar. Tabii siz gelmem, biz geliyoruz zaten. <laughs> Kapatma, kapatma. Evet arkadaşlar gelin. Gelin arkadaşlar. Ayağıma taş battı arkadaşlar. Onu çıkarttım. Arkadaşlar mesela yani gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Meselayı yediniz yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.